Sayın Cumhurbaşkanı ve AKP iktidarı gizli ajandalarını yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başladılar. 22 seneden bu yana giderek laiklik uygulamalarını daraltarak, okullardaki Atatürk ve laiklikle ilgili bölümleri kısaltarak, kendilerinin dünya görüşlerine uygun olarak zaman zaman halkı yönlendirmeye çalışarak, kadınlar sokakta gülmesinler, yok hamile kadınlar sokağa çıkmasınlar diyerek, yok okullardaki tercihli seçmeli din derslerini uygulamada zorunlu hale getirerek laiklik düşmanlığını ortaya koymuşlardı zaten. Artarak giden bu laiklik düşmanlığı bir taraftan ÇEDES projesi adı altında okullarımızda çocuklarımıza öğretmenler, pedagojik eğitim görmüş öğretmenler, 1 milyon öğretmen atama beklerken okullarımıza imamları, hacıları, hocaları, tarikat mensuplarını sokmaya başladılar. Bazı ilkokullarda annenizin mezarıdır varsayın diyerek çocuklarımızın 6-7 yaşındaki çocuklarımızın önüne mezar maketleri koyarak ağlama uygulamaları yaptırdılar. Bazı okullarımızdaysa şeytan taşlama uygulamaları yaptırmaya başladılar. Giderek artan bu uygulamalar nihayet sokağa çıktı. Sokakta artık açıkça bir taraftan sözde Gazze'ye destek gösterileri adı altında hilafet çağrıları, hilafet bayrakları yapılmaya, göstermeye başlandı. Giderek arttılar, cesaretlendiler, cüretlendiler. İktidar tarafından bilerek, istenerek, maddi kaynaklarla, belediyelerin olanaklarıyla ya da bakanlıkların olanaklarıyla beslenen, semirtilen şeriatçı tarikatlar, cemaatler artık şımardılar, şımardılar ve kendilerini adliyede göstermeye başladılar. Ünvanlarının önünde Cumhuriyet bulunan Cumhuriyet savcılarının gözlerinin önünde İstanbul'da mesai gününde, mesai saatinde şeriat çığlıkları atılmaya başlandı. Düşünelim ki bu insanlar eğer işsiz, güçsüz, iktidar tarafından beslenen güruhlar olmasaydı bunlar esnaf mıydı? Bunlar çalışan memurlar mıydı ki mesai günü, mesai saatinde işi gücü bırakıp adliye sokaklarına, adliye koridorlarına geldiler? Bu nedenle AKP iktidarının laiklik düşmancılığı artık ortaya çıktığından ben bunu laiklik meclisiyle birlikte organize bir şekilde 3 Mart Devrim kanunlarının kabul edilişinin 100. yıl dönümünde 3 Mart'ın laiklik günü olarak kutlanması için bir kanun teklifi verdim. Fakat nasılsa, nedense Sayın Meclis Başkanlığı bu anlattıklarım ve bunların çok daha fazlası uygulamalar, laiklik karşıtı uygulamalar yaralayıcı bulmamış da benim kanun teklifindeki güruh tabirim ve Milli Eğitim Bakanlığı'na atfen yazdığım iki cümle bunu yaralayıcı bulmuş. Bunun takipçisi olacağız. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Laiklik, ülkemizin birliğinin, beraberliğinin, çağdaşlığının, kalkınmasının güvencesidir. Ve anayasanın 2. maddesi, 4. maddesi ve 174. maddesiyle de güvence altına alınmıştır. Meclisin açıldığı ilk gün bu teklifindeki güruh sözcüğünü çıkararak aynı teklifi yineleyeceğim. Takipçisi olacağız, laiklikten asla vazgeçmeyeceğiz.